Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi. İslam'da en kutsal ve en faziletli gece Kadir Gecesi'dir. Kadir Gecesi, içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin aydan daha hayırlıdır. Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin faziletini belirten müstakil bir sure vardır. Bu surede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Doğrusu biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirmişizdir. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Bu surenin inişi hakkında değişik rivayetler vardır. Bunlardan biri şöyledir. Bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashab-ı kirama İsrail oğullarından birinin silahını kuşanarak Allah yolunda bin sene cihat ettiğini bildirmişti. Ashabın buna hayret etmeleri üzerine Cenab-ı Hak bu Kadir suresini indirmiştir. Bu geceye Kadir Gecesi denilmesi şeref ve kıymetinden dolayıdır. Çünkü Kur'an-ı Kerim bu gecede inmeye başlamıştır. Bu gecedeki ibadet içerisinde Kadir Gecesi bulunmayan bin ayda yapılan ibadetten daha faziletlidir. Gelecek bir seneye kadar cereyan edecek olan her türlü hadiseler Allah Teala'nın ezeli kaza ve takdiri ile ilgili meleklere bu gece bildirilir. Bu gecede yeryüzüne Cebrail ve çok sayıda melek iner. Bu gece tan yerinin ağarmasına kadar esenliktir. Her türlü kötülükten uzaktır. Yeryüzüne inen melekler uğradıkları her mümine selam verirler. Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu kesin olarak bilinmemekle beraber genellikle Ramazan'ın yirmi yedinci gecesinde olduğu tercih edilmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun kesinlikle hangi gece olduğunu belirtmemiş ancak siz Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on günü içerisindeki tek rakamlı gecelerde arayınız buyurmuştur. Zir bin Ubeyş diyor ki, Ubey bin Kab'a sordum. Kardeşin Abdullah bin Mesud yıl boyunca ibadet eden Kadir Gecesi'ne isabet eder diyor dedim. Ubey bin Kab dedi ki, Allah İbni Mesud'a rahmet eylesin. O insanların Kadir Gecesi'ne güvenmemelerini istemiştir. Yoksa Kadir Gecesi'nin Ramazan'da, Ramazan'ın da son on günü içerisinde yirmi yedinci gecesinde olduğunu biliyordu dedi. Bunu neye dayanarak söylüyorsun ey Ebul Münzir dedim. Ubey, ben bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize haber vermiş olduğu alametle söylüyorum ki o da o gün güneş şuasız olarak doğar dedi.
İslam kaynaklarında belirtildiğine göre Allah Teala bir takım hikmetlere dayanarak Kadir Gecesini ve onun dışında daha bazı şeyleri de gizli tutmuştur. Bunlar, Cuma günü içerisinde duanın kabul olacağı saat, beş vakit içerisinde salat-ı vusta, ilahi isimler içerisinde ismi azam, bütün taatler ve ibadetler içerisinde rıza-i ilahi, zaman içerisinde kıyamet ve hayat içerisinde ölümdür. Bunların gizli tutulmasından maksat, müminlerin uyanık, dikkatli ve devamlı Allah'a ibadet ve taat içerisinde olmalarını sağlamaktır. Müminler geceyi gaflet içerisinde geçirmemeli, ibadet ve taatla değerlendirmelidir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet etmiş olduğu bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim Kadir Gecesini faziletine inanarak ve alacağı sevabı Allah'tan bekleyerek ibadet ve taatla geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Kadir Gecesi'nde neler yapılabilir? Kadir Gecesi'ni namaz kılarak, Kur'an-ı Kerim okuyarak, tevbe, istiğfar ederek ve dua yaparak değerlendirmeli. Üzerinde namaz borcu olanların nafile namazı kılmadan önce hiç değilse beş vakit kaza namazı kılmaları daha faziletlidir. Kazası yoksa nafile kılar. Süfyan-ı Sevri, Kadir Gecesi dua ve istiğfar etmek namazdan sevimlidir. Kur'an okuyup sonra dua etmek daha güzeldir demiştir. Hazreti Ayşe validemiz demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın Resulü, Kadir gecesine rastlarsam nasıl dua edeyim?" diye sordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni." Allah'ım sen çok affedicisin, affı seversin, beni affet diye dua et buyurdu. Bu gecenin öyle bir anı vardır ki o anda yapılan ibadet ve dualar mutlaka makbul olur. Bu önemli anı yakalamak için gecenin bütününü tövbe ve istiğfar ile geçirmek gerekir. Bu da kişinin imanını tazeler. Gecenin bütününü ibadetle geçiremeyenler en azından teravihten sonra bir miktar oturup dua etmelidir.